Sportcell ekranlarından herkese merhaba. Ben Arda Birben. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayım. Fenerbahçe Konferans Ligi'nde Slavia Prag karşısında üç ikilik bir yenilgi alarak Avrupa'ya veda etti. Bunun Fenerbahçe için aslında önemi büyüktü. Çünkü Fenerbahçe'nin bu sezon üç kulvarda yarışmasına rağmen elinde kalan son hedefi Konferans Ligi'ydi. Slavia Prag güçlü bir ekip. İstanbul'daki maçta üç ikilik bir galibiyet almıştı ve avantajlı bir şekilde aslında evindeki mücadeleye çıkmıştı. İlk maçta teknik direktörleri hastalık sebebiyle ve önemli dört oyuncusu yine aynı gerekçeyle İstanbul'da olmamıştı. Fakat avantajlı bir skorla evindeki mücadeleye çıkmıştı. Evinde de yine aynı şekilde üç ikilik bir galibiyet alarak Fenerbahçe'yi Konferans Ligi'nin dışında itti. Bu sezon özellikle elindeki en önemli hedefinden elenmiş oldu Fenerbahçe. Bu da tabii ister istemez psikolojik olarak bazı kırılmalara yol açabilir önümüzdeki dönemde. Bence Fenerbahçe Slavia Prag karşısında kopuk, çok pozisyon veren bir görüntü çizdi. Fakat bir isme ayrı bir parantez açmak lazım. O da kesinlikle Arda Güler. Daha on yedi yaşına giren genç oyuncu Fenerbahçe'de gerçekten bir elmas gibi parlıyor. Videomuzun önümüzdeki dakikalarında da tekrardan Arda Güler'den bahsedeceğim. Kısaca notlarıma bakmaya devam etmem gerekirse Fenerbahçe'nin bir başka önemli oyuncusu Ferdi Kadıoğlu Slavia Prag maçının yirmi sekizinci dakikasında sakatlanarak oyundan çıktı. Ferdi'nin durumu yapılacak kontrollerden sonra belli olacak. Umarım ciddi bir şey yoktur ve Kasımpaşa karşısında aslında Ferdi Kadıoğlu'nun oynamasını beklemiyorum. Bunların dışında Fenerbahçe Lig'de yirmi sekiz Şubat, Şubat Pazartesi günü Kasımpaşa ile deplasmanda oynayacak. Maçın hakemi Mete Kalkavan oldu. Fenerbahçe'de sakatlıkları süren Mesut Özil, Filip Novak, Luis Gustavo'nun oynamasını beklemiyorum. Kasımpaşa açısından ise hayati önem taşıyan bir maç. yirmi dokuz puan ile düşme hattının üç puan üstünde olan Kasımpaşa son haftalarda çok mücadele eden, gol atan bir ekip. Fenerbahçe açısından gerçekten zor bir mücadele olacak. Kasımpaşa devre arası yapmış olduğu transferlerle ve yeni yapısıyla aslında bunları son üç maçtır üç puanla sonuçlandıramasa bile çok gol atan bir ekip, çok mücadele eden bir ekip. E, bu kısmı Fenerbahçe'ye ters gelebilir. Fenerbahçe son lig maçını Hatayspor karşısında Serdar Dursun'un penaltıdan atmış olduğu iki golle kazanmıştı. Avrupa'ya veda etmiş olsa da ligde iki maçtır kazanıyor Fenerbahçe ve bu maçta da üç puan alarak bu serisini üç maça çıkartmak isteyecektir. Hemen kısaca sözleşme durumlarına da değinmek istiyorum. Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler, Muhammed Gümüşkaya ve Berke Özer gibi isimlerin Fenerbahçe ile sözleşmeleri sezon sonu itibariyle sona erecek. Muhammed Güler tabii ki şu an Giresunspor'da kiralık.
Fakat e, Fenerbahçe kendisiyle sözleşme uzatmayı düşünüyor. Tıpkı diğer dört oyuncu gibi bu oyuncunun durumu da bu şekilde. Ferdi Kadıoğlu ile görüşmeler sürüyor. E, İlk iki yapılan teklifte taraflar anlaşmaya varamamıştı. Fenerbahçe üçüncü kez yeni bir teklif yaptı. Teklifini güncelledi ve şu an Ferdi Kadıoğlu'nun vereceği kararı bekliyor. Bunların dışında Arda Güler, Muhammed Gümüşkaya ve Berke Özer'in ben sözleşme uzatacaklarını düşünüyorum. Evet, Arda Güler'den bahsetmiştik demin. Arda Güler ve Çağatay Kurukalıp son iç sahada oynanan Hatayspor maçında ilk on bir olarak sahaya çıkmışlardı ve bu iki oyuncunun performansı e, beğenilmişti. Tabii ki e, bazı hataları ve bazı eksikleri olabilir ama yine de taraftarı heyecanlandıran, stat'taki taraftarlardan alkış alan, takdir alan, camiaya umut veren iki isim oldu. Fenerbahçe'nin de böyle genç oyuncularından yararlanması, bunları ilk on birine monte etmesi, önümüzdeki sezon yabancı kuralının da daha da fazla düşeceğini, altyapıdan gelen bir oyuncunun oynama zorunluluğu olduğunu göz önünde bulundurursak bunlar önemli gelişmelerdi ve Arda Güler özellikle Slavia Prag maçındaki ikinci golü resmen tek başına hazırladı diyebiliriz. Tabii ki bu benim şahsi yorumum ama atmış olduğu çalımlar, oyun görüşü, sadece o son attığı şut biraz daha köşeye gidebilseydi belki o golü Arda Güler atacaktı. Fakat bu tabii ki Berisha'ya bir fırsat oldu ve Berisha da attığı golle bir nebze de olsa moral buldu. Bu da oyuncunun takıma daha da fazla adapte olabilmesi için önemli bir goldü diyebiliriz kendisi adına. Tabii ki bunun meyvelerini önümüzdeki haftalarda alıp alamayacağını göreceğiz hem Fenerbahçe'nin hem oyuncunun. Birkaç notumdan daha bahsetmem gerekirse Fenerbahçe Başakşehir maçı dışında aslında gol atıyor. Kasımpaşa maçında da eksiklerine rağmen ben Fenerbahçe'nin gol ya da goller bulabileceğini düşünüyorum. Fakat bence Fenerbahçe için maçın anahtarı kesinlikle savunmada bireysel hata yapmamak olmalı. Çünkü Prag maçında e, kopuk bir e, savunma görüntüsü çizdi. Bol pozisyon verdi. Belki de buna da Praglı oyuncular sebep olmuş olabilir. Fakat yine de bu tip savunma hataları e, kaldıramaz büyük takımlar. Fenerbahçe de bunlardan aslında çokça puan kaybetti bu sezon. Bunun dışında Fenerbahçe'nin en büyük e, kozu ligde şu ana kadar dokuz gol atmış olan Serdar Dursun olacak. Oyuncu e, sakatlığı devam etmesine rağmen maskeyle oynamaya devam ediyor. Tabii ki performansını etkiliyor mu, etkilemiyor mu derseniz bence çok etkilemiyor ama tabii ki yüzünde maske olması yine kendisi açısından rahatsızlık verici bir durum olabilir diye düşünüyorum. Serdar Dursun da son maçta attığı iki penaltı golüyle moral buldu. E, golcülerde de aslında biliyorsunuz siz de bu şekilde ilerliyor. Golü attığı zaman moral buluyor. Moral buldukça takımı taşımaya başlıyor. Serdar Dursun da bu yabancı Kuralının olduğu bir dönemde yerli bir santrafor olarak Fenerbahçe'nin her zaman ihtiyaç duyabileceği bir isim olacak. Hem bu sezon hem önümüzdeki sezon. Slavia Prag maçında kadroda olmadığı için, daha doğrusu Konferans Ligi'nde kadroya yazılamadığı için Crespo'yu ben bu maç ilk on birde çıkmasını bekliyorum. Onun dışında da Berisha da aslında demin de dediğimiz gibi son maçta atmış olduğu golle bir nebze moral bulmuş oldu diyeyim. Fenerbahçe'den son gelişmeler bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.